Emre, Jakku gezegeninde inanılmaz bir mücadeleye gireceğiz gibi görünüyor.
Adamsın.
Deli bir fight olacak. İnşallah başarıdan yatmayız.
İnşallah.
Eğer bilmem gereken varsa anlatırsanız.
Yok kanka yok.
Kanka skill'leri tek tek öğreneceksin şimdi. Bilmen gereken çok şey var.
Şimdi mouse'u sağ tıklarsan ee, savunma moduna geçiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ee, onun dışında skill'ler Q, E, F. Bak ben sana güzel çarları söyleyeyim.
Ben Darth Maul oynuyorum.
Darth Vader güzel.
Ben Darth Vader oynuyorum.
Darth Maul güzel. G- Grievous güzel.
Darth Vader zaten ben bakarken alayım mı derken herkes bir şeyleri almış.
Darth Maul. Yapacak bir şey.
Kanka ben Kylo Ren'i çok seviyorum.
Şey iyi. General Grievous iyi.
Sağdan üçüncü iyi. Sağdan ikinci iyi.
Kaptan Phasma nasıl?
Mesela bak.
Kaptan Phasma.
Kanka.
Kaptan Phasma turret dikiyor. Onun e, lightsaber'ı yok.
Şş, kanka iyi iyi.
Silahı var.
Ya lightsaber'sız hero'lar da çok efektif oynuyor millet.
Vallahi
Boba Fett'te falan çok ağzımıza sıçan oldu yani.
ya Star Wars sevenler için iyi oyun da ne bileyim bütün oyunlarda aynı şekil var. Karşılıklı kapışıyorsun işte, hiçbir farkı yok.
Aldım ya, şey aldım. Generali aldım.
Ulan buna bakılırsa bütün adamlar şey oyunlarda adam öldürülüyor. F P S'lerin hepsi aynı amına koyayım.
Kanka o anlamda değil yani, çok abartılacak bir olayı yok yani. Millet hype'ladı ya bayağı.
Bu oyunu en fazla şey Battlefield'a benzeyebilir.
Aynen, Battlefield'ın aynısı.
Aynen.
Bizim dördüncü niye çıkmadı?
Biz dört yüz ama. Onlar da çıktı. Bayağı da güçlü ekip ha.
Hayda.
on üç bir bir.
Şu Yoda'yı ben alacağım.
O Anakin güçlü ha, söyleyeyim.
Ulan hepsi güçlü ki.
Today's contest will be a battle of wills and blasters, lightsabers,
Benim skill'leri bilmem lazım değil mi?
Space'te basılı tutarsan çok gidebilirsin.
lightning, and anything else you can maim your enemies with.
Nerede oğlum bunlar?
Skill'ler dediğim gibi Q, E, F.
Ha aşağıda aşağıda.
Sağ tuş blok değil mi?
Sağ tuş blok.
Tamam.
Araya alın bunu araya. Bir kanat. Oha.
The heroes you have brought peace
Aa, nasıl ne yaptı lan bu?
Force
to
Benim adam ne yapıyor?
kullandı.
their first victim.
Abi ben öldüm, nasıl öldüğümü anlamadan öldüm.
Dedeniz aldı, sıkıntı yok.
Sağ tıkı çok kullanmıyorum.
Nerede lan bu?
Ben zıplayarak dodge'luyorum da. Ee, dediğim gibi skill'leri öğrenin. Q, E, F.
The villainous killing spree continues.
Gir şuna, gir gir gir. Heh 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 şöyle ya.
Arkamızdan geliyor. Kim bu? Arkamızdan biri geliyor.
Baksana nasıl çokladım, fırlattım.
Öldü. Girin abi. Orada biri kapışıyor.
Üste üste üste. Tam bu acemi ya, bunu yok ederim.
Aşağıda da var beyler.
Okey.
Oğlum ne güzel dönüyor lan bu general.
Canım çok az benim, ölümüm yakın.
Nerede bunlar?
Arkamızda. Bak bak şey almış.
Oo!
Silahlı almış.
Silah sıkıyorlar lan.
Ama yakınına girdim mi yok ediyor.
Obi-Wan.
Obi-Wan Kenobi.
Al bunu araya. Al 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 al. Bu kadar. Şöyle bir kaçalım. Çoklayalım. Gördün mü çoku?
Biri yukarıdan geliyor arkanızdan.
Fırlattım lavuğu. <laughs>
Lan Yoda şey kullandı bana.
Mind trick mi?
Lan öl.
General Grievous ananı siker. Ah.
Abi doğradı Yoda, artık yapacak bir şey yok.
Ananı arvadını.
Karakter değiştirebiliyor muyuz?
üç yüz kırk can bıraktım onu. Değiştiriyorsun ölünce.
Değiştirebilirsin kanka.
Oğlum biri arkadan silah sıkıyor.
Ya iyi lan, öğrenirdim. Neyse.
Orospu.
Öğrenin öğrenin.
Kaçma lan. Oo Yoda'ya bak.
Şerefsiz can bırakmadı.
Evet, nerede? Kaşarları mahvettik.
Harbi yok ettik ha. Nerede oğlum bunlar? Yok.
Neredeler lan?
Aa, burada biri. Biri burada. Gel de be am.
Geliyor.
Abi bana pistol çekiyor.
Aha Yoda burada. Ananı.
Deden seni yok eder. Yok.
Arkamda biri.
Ben öldüm.
Arkadan yedim.
bir terabayt varsayılan derken X D'ye çıkacağına
Çoku kullandım.
Arkadan dedi, sert bas.
Oğlum yok ediyorum ya.
Ben doksan altı, oyun doksan gigabayt. Ona göre indirmek isteyebiliriz.
Yok ediyorum ya.
Yer var.
Ateş ediyor lan.
Luke mu bir tane?
Kaçıyor lan çocuk.
Bağırma lan.
Çokladım bak lavuğu.
Your termination is not as complete as you think.
<laughs>
Still halfway to go.
Ananı sik.
Kes onu, kes kes kes.
Bu kadar. Bu kadar. Bu iş bu kadar. Aşağıda bir tanesi geliyor.
Adamları çok kötü yaptık ya.
Yoda geldi. Yoda geldi.
Üf.
Abi Yoda ile bire bire çıktım.
Yok ettim, içinden geçtim.
Tuttum. Öldüm ya lan Yoda ya.
Oğlum bu nasıl bir karakter lan?
Arada kal.
Hangisi kanka?
Abi arada kaldık ya.
Metaverse Eray'a bozarsa ona göre şekil alın.
Bayağı iyiyiz, devam.
Sen yoktun Arda bugün dün. yüz yetmiş beş kişi geldi.
Baba fat kurşunları.
Oğlum iki kişi. Biri yardım etmedi bana. Araya aldılar.
Çok iyi lan bu. Abi beni araya aldılar. Beyler.
Ben bilmemek olsun.
Üçe birim lan, neredesiniz? Kaçıyorum.
Ben valla değişik yerlere girdim ya.
Lan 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 gene öleceğim. Oğlum. Neredesiniz lan siz? Hep tek kalıyorum.
Evet abi neredesiniz ya, ben görmüyorum.
Gidip gidip tek tek ölüyoruz değil mi biz?
Geldim şimdi, geldim. Hadi Maul, gördüm seni abi. Geliyoruz. Bizim çocuklara iş oluyorlar orada.
Bak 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 bak.
Bir şey attı.
Buradalar buradalar. Emre.
Geldim kanka, azıcık dayan.
Gelsene buraya.
Oğlum.
Ne oldu lan?
Adam vura vura sol klikle kesti beni. Ne yapıyorsunuz?
Ben bunu kestim burada.
Buna ne yapacaksın Luke Baba? Sen buna ne yapacaksın? Ha? Ha köpek seni.
Oğlum araya kaldım.
Amına koyduğum seni.
Gel geliyor.
Baba Fat.
O ne lan, adamın sümük gibi yapıştı buraya. Adam sümük gibi yapıştı.
You have lost. Bomba atıyor ibneye bak.
yüz seksen sekizi gördü. Aynen. Yazaydın özel. Ya bir şey yapmadık ya. Öyle geldik bir de oyundaydık bir de Best of three iddiasına LoL oynuyorduk.
Abi. Abi on yedi kill almışız mı? on dört, on dört, on beş.
Havada öldürdüm lavuğu Alper.
Harbi mi? Az kaldı abi.
Aha.
Bomba atıyor geri zekalı.
Zeus Zeus'ten K S her zamanki gibi.
Anger and hate seize the day as Kylo Ren brings the match.
Hoş bu kadar lan.
Bitti mi? Kazandık mı?
Kazandık kanka.
Oğlum çok temizdi ya. Oğlum Boba Fett çok iyi lan. Az vuruyor ama.
İyi iyi iyi. Uzak oynayabilirsen, mesafe koruyabilirsen bayağı etkili.
Baba Fett. Seni çok fitlediklerinde Baba Fett oluyor.
Bakalım. iki level aldım ha ben bu oyundan.
<laughs> Abi birinci, dördüncü olmuşum. Vay amına koyayım.
Yapacak hiçbir şey yok.